Tarihin en uzun Milli Güvenlik Kurulu toplantısında masada kritik bir istihbarat raporu vardı. O rapora göre terör örgütü 3 hafta içinde sınırdan hızlı bir şekilde silah ve bomba sokmaya başladı. Sivil asker devletin zirvesi tam 10 saat 20 dakika boyunca kapalı kapılar ardında toplantıdaydı. Çözüm sürecindeki son nokta en önemli başlıklardan biriydi. İddiaya göre zirveye bir istihbarat raporu sunuldu. Raporda terör örgütünün eylem alanını dağdan kent merkezine indirdiği tespiti yer aldı. Güvenlik güçlerine, kamu kurumlarına yönelik silahlı eylem yapmak için özel eğitim almış terörist ve işbirlikçilerine silah dağıtıldığı belirtildi. Milislere dağıtılan silahlar arasında el bombası, roket atar, lav, doçka, uçak savar, kalaşnikov ve susturuculu tabanca var. Rapora göre örgüt, silahların kanun dışı eylemlere ve müdahale eden güvenlik güçlerine karşı ve muhalif siyasi partilere yönelik saldırılarda kullanılması talimatını verdi. Rapordaki bir başka dikkat çekici ayrıntı ise terör örgütünün hedefine yönelik. Buna göre hedefte sadece asker ve polis yok. Milli İstihbarat Teşkilatı da var. Tespit edilen güvenlik güçlerine yönelik suikast ve eylemler için organize suç şebekelerinden silah temin edilmesi talimatının da raporda yer aldığı iddia edildi.